Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Obby Tycoon oynayacağız.
Değişik isim.
Obby Tycoon. He. Tycoon Obby. Patates Tycoon Obby.
<laughs> Hadi alalım istersen. Artık böyle gri gri. Ben o benim temeli için benden 5000 istiyor.
O zaman ama altışar altışar geliyor.
Bana atış atışar gelmiyor.
Sana kaçar kaçar geliyor.
13 13.
Sen geliştirdin değil mi kendini?
Evet. Ama önemli değil ki. Suda yüzülmüyormuş. Denemiş oldum.
Nasıl olduğuna emin misin oranın?
Evet eminim. Senin 150 liran mı var?
Hayır. Ya nereye gidiyorsun? Arkadaşlar oyunda Obby de var.
Oyunda Obi var. Obi'de ne kadar noob olduğunu gördüm. Ben bir şey deneyecektim değil mi o Experience Obi'de?
Ne?
Adam akıl etmiş.
<laughs>
Oldu mu?
Ya amma da gıcık ya bu Obby. SIOB bile çok gıcık değil mi? Allah'ım biz buradan nasıl atlayacağız şimdi? Hı. Ucunda atlamak gerekti.
Biliyorum ama senin yüzünden ben düştüm.
Hayır. En sevmediğim şey. Bas bir. Bas ne oluyor?
Gördüm az önce, ben öldüm o yüzden.
Hmm.
Bir de susu normalde değil. Suya basmamaya çalışıyoruz. Nimete. Gidiyordum az kalsın senin yüzünden.
Bunlar ya en sevmediğim şey bu benim ince çizgi senin en sevmediğin şey ne? Hobilerde.
Şu kırmızılar. Kanka kımıldama düşeceğim. Ben bir geçeyim önüne.
<laughs> Sebebi budur.
Nasıl?
Ah. Ah. Hayır ya. Baksana Ege. Nerede öldüm? En sonunda öldüm ya.
Olduğunu biliyorum.
Ne?
Bak şimdi. En son şurada bir yerde. Aa o da sensin. Karşımdasın. Gel gel. Ekstrem Obi'ye gel. Ekstrem Obi'ye gel. En altta hardın altında var ya. Ona gel.
Toz.
Abi hiç olsa gel. Ev var burada. Oh be. Bu da AFK bırakalım gel.
Oha eve bak.
Ben üst kattayım.
<laughs>
Üst katta.
Oo, langırt bile var. Atari de var. Oo,
İşte ki la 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 ne de güzel.
Erimez bak kitapların üstünden bak.
Var. Ah be, ben havuzun oradayım. Güzel bir oturayım. Hı, yap. Yok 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 yok.
Oğlum bu suyu da yapamamış ya.
<laughs> Kod yazılmamış işte. Kod yazılsa.
Ana, bazı sudan zıplayarak çıkabiliyorsun.
Ne?
Bak ben buradan çıkayım mı?
Çok kolay çıkıyor ki. Cımbırlop. <laughs> Oha Ege. Azıcık ekranı alta kaydır bak ne oluyor.
Burası gözüküyor. Güneş gözüküyor.
Bakayım senin oradan.
Ayaklarımın arası gözüküyor.
Hayır, belli bir açıyla tuttuğunda sanki yokmuş gibi gözüküyor. Bak.
O zaten bir süreden sonra... O zaten direkt sen kendi açından bak bak.
Ne?
O zaten kendi açından baktığın sürece oluyor bak.
Hı. Ya bak ben neredeyim.
Ben de parkurda açıldı. Biliyor musun?
Ben de aldım ilk hobimi.
Bak. Ben ikinci obimi.
O benim partisini alamıyorum.
Sen benden daha mı çok kazanıyorsun?
Evet.
Hayır.
Ben sende eşit kazanıyormuşum.
Yani ben senden önce başladığımda
Ben
parkur hastası oldum.
Ege çok gıcık bir şey buldum. Ne biliyor musun?
Ne?
Allah'ım tekrar.
O başı ışınlanmayı buldum. Sen daha çok parayla git, ben seni geçireyim demek istiyor. 8.000 lirayla gidiyorum. Hadi kanka. Geçersem 2.000 lirası senin.
Her şey para değil mi? Her şey.
Geçemedim. Sana 0 kuruş veriyorum al.
Yuh. Yuh.
Geçersem sana 3000 lira vereceğim.
Cidden mi?
Cidden sana değil, Obi'ye.
Robux var.
Volkswagen büyük param daha iyi ya.
Gerçek para mı Robux mu?
Oyundaki para. Oh, aldım sonunda. Ah, üçüncü obiyi mi alsam? Işınlanmayı mı? Bence ışınlanma.
Işınlanma. Ya ışınlanmaya param yetmiyor ya.
En şanssız kişi sensin bence.
<laughs> Ya bu ne ya? Parayı bir de göremiyorum paramı.
Ben şu hobiyi yapacağım. Merak ettim bu hobiyi. Ana, oğlum bildiğimiz kocaman hobi yapmaya başladık.
Bildiğin obi.
Ne hobisi?
Obi Tycoon da değil.
Oha, Noob da varmış bunda.
Ne bu?
Noob parkuru. Bence bu bize en az 15 saate mal olur. Yapacağız. Kamera arkasında Mert hızlandırmış şekilde gösterecek.
Evet, hem de süper hızlı çünkü çok fazla vaktimiz yok bence. Hem de hiç.
Mert, Mert, Mert.
Lülülül, evet. Evet.
<laughs> Soğuk espri var mı?
Bir düşünmedim ki. Düşünsem bir üşüyorum şu anda. Soğuk espri yapamıyorum üşüdüğüm için. Çünkü soğuk espri beni üşüttü. O yüzden soğuk espri yapamıyorum çünkü hava çok soğuk. <laughs> Ege Allah rahmet eylesin benim. <laughs> Yum, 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 yum. Ege. <laughs> Ege konuş benimle. Ege. Ege konuş. Ege. Ege konuş benimle. Ege konuş benimle.
Ne oldu?
Ha son.
Kafam gitti.
<laughs>
Kafam döndü de kafam gitti.
Soğuk muydu bu? <laughs>
Hayır, kafamı yaktı sadece.
Yani demek ki o kadar sıcak ki sıcaklıktan sıcak espri olmuş. Bu soğuk muydu?
Dıdınt.
Ya yine mi ya?
Aa, 4000 ya, sen niye 3000'le gidiyorsun?
Aa yine mi ya? <laughs>
5 kere parkur yapan insanlar. Mert. Mert. Mert'in sülalesi. Mert Mert'li oğulları. Adı Mert olan herkes.
Yeter ya, bıktım ya. Bıktım. Dünya paradan mı ibaret?
Evet.
<laughs>
Parayı veren düdüğü çalarmış. Bunu biliyor musun? Bu sözünü biliyor musun?
Evet.
Ne demek istiyorum?
Dünyayı elde edemez, parayı veren her şeyi elde eder. Patates yiyen domates yer.
Mert. Mert. Mert.
Efendim.
Kamera arkasındayız. Videodayız. Evet arkadaşlar.
Bu anları mı gösteririm vallahi kamera arkasında.
Ha, yok yok yok, öyle göstermek yok. Buraya sakın gösterme.
Göstereceğim.
Çok rezil olursun.
<laughs> Neden?
<laughs> Yok ben rezil olurum ya, istemem. Sonra herkes Ege evdeyken Ege nerede video çeker.
Neden? <laughs>
Ege nerede? Ege nerede? Ege komik esprileri nerede derler. Ana ince yol. Ana. Oğlum ince yolun bir taktiğini buldum.
Ne?
Bak şimdi. İnce yolu kısaca bitireceğim tak.
O hangi hobi?
Üçüncü obiden dördüncü obi. Üçüncü obiden dördüncü obiye geçebiliyorsun. Evet arkadaşlar. Hızlandırma modunu durdur bence.
Evet arkadaşlar, hızlandırma mı?
Modunu durdurdum.
<laughs> Ege, ben gittim ya. Geri dönmüşüm. Ya geri dönmüşüm gidip gelip.
Nasıl geri dönmüş?
<laughs>
<laughs> Evet, geri dönün oğullar artık.
Bu ne ya? Ege bir de bu yön çıkmış senin.
Senin de burada şeyin çıkmış, böyle gülen yüzün çıkmış.
Bu ne ya?
Bence burada videonun sonuna gelelim.
Bence de bu ne ya? Bu ne?
Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Bir sonraki video artık haftaya.
<laughs> Haftaya da değil, bir aya ya. Ben bu kahkaha krizini atlatana kadar bir ay geçecek. Bu ne?
Kesin kesin bir saat unutacaksın.
Allah'ım ne sana.
Hadi arkadaşlar, bay bay.
<laughs> Bay bay.